Kestirecektin adamları, öleceklerdi. Çok güzeldi. AD kastıkları için hoşlarına gitmemiştir muhtemelen Shaco. Ma kaya gibi.
Seninkisi niye böyle buz? O çok güzel biliyor musun? Q attığı zaman buz gidiyor.
Kaya gibi, kaya gibi.
Koyu gibi.
<laughs>
Terbiyesiz aklına geldi de benim gibi.
Bir şey gel, kötü bir şey gelmedi canım, ne gelecek?
Tabii tabii. Tabii. Aa, hiç gitmemiş.
Mermer Malphite. Aga be. Malphite'in en güzel şey 10. yıl şeyiydi ya. <laughs> Adam sadece taş çizmiş bırakmış.
Ne o çok komikti ya.
Hayır.
Taş bile değil yani. Böyle bir eşkenar dörtgene benzer bir şey.
Kat <laughs> en güzeli de en güzellerinden biri Katarina'ydı. Adam emek vermiş resmen, karakteri baştan yaratıp çizmişti. Aşırı güzeldi Katarina.
Ben hatırlamadım. Bulursam biraz bakalım.
Yani şimdi kıskandın diye hatırlamamazlıktan geliyorsun değil mi?
Vallahi. Zaten kadın oynayan bir insan değilim yani.
<laughs> Burada oynayışı <laughs> konuşmuyoruz, güzellikten bahsediyoruz.
Ama işte hani oynamadığım için görmedim. Dikkatimi de çekmedi. Mesela Malphite oynadığım için gördüm ve dikkatimi çekti ve komikti de.
Tabii hayır, sürekli Barzo karakterleri oynuyorsun zaten.
Aşk olsun. Zyra Barzo karakter mi?
Değil mi?
Değil.
Ben körüm o zaman.
Değil mi by the way bu arada yani? Ne alalım buna şimdi? Ne istiyorsun?
Ben bu şekilde başladım.
Ben de öyle başladım. Sonra dedim ki bir durayım. Şuna bir bakayım. Şundan bir kopya çekeyim dedim.
Bot, bot, pire. Çok çirkin ya.
Koyuyor gibi.
İlk defa Malphite oynuyorum yine.
İlk mi?
Evet.
Hani sen de iyi o değil.
Malphite benim hoşuma giden bir karakter değil.
Koyuyor gibi.
<laughs> Gel şunu bir beraber karşılığı yapalım, gel gel. <laughs> Bu arada benim karakterin boyu seninkinden uzun sanırım. Gelsin bakayım, benimkinin boyu daha uzun sanki. Bir tık sanki daha uzun.
Değil.
Bir tık ama.
Renkten öyle görünüyor. Hani açık renk büyük gösteriyor ya öyle düşün. Yoksa ben daha uzun.
Gel şu yürüye Q atalım da bir yürüyemesin.
Ben şunu attım.
Bir tanesini aynı anda vuralım bak. Onlar bana vuruyor sadece.
Şifa attım ölme diye defolup gidersin.
Tamam tut canları.
Ya çaldın ama hoş değildi yani.
Üfledim öldü. Çalmak yok. Çalmak yok. Üfledim öldü.
Ben sana üfleyeceğim zaten.
Karasat Ceren yaptı lütfen. Güzel flash.
Nereden bakarsan iyi flash'tı yani ben beğendim. Sen niye beğenmedin?
Ah. Ah.
Sana da üflüyorlar mı kardeşim?
Tutuştur attılar bana.
Ya sen satıyorsun. Sen niye satmadın?
Ah.
Ben orayı da ayrı bir merak ettim zaten. Ben de öyle
Hapsetti beni, tutuştur attı. Yaktı götümü, ne yapayım?
Senin popon niye yanıyor?
Biz alt olalım, onlar görecekler, ben sana söyleyeyim.
İnşallah zıplatacağım ben.
<laughs> O karşının hepsinin aynı itemleri başlaması peki. Ben de diyorum niye bu kadar zor ölüyorlar?
Ne yapmış bunlar? Niye böyle bir şey yapmışlar?
Hiçbir fikrim yok. Tank kasacaklar muhtemelen.
Kardeşim siz bu kadar takasınız.
Şu...
Hepsinin rünlerinin aynı olması biz çalışmış galiba.
Bunlar pire. Ya iki kere beni hapsettiler ya. <laughs> Çok kanser. Yürüyemiyorum. Böcekleri dövdü. Kurbanım gel gel, bir an önce 6 level olalım.
İşimizi görelim. Farm çalmak için özellik bastım.
<laughs> Bütün farmları çalmasaydın iyiydi.
Niye canım, Allah Allah. Senin kaç farmın var?
2.
Benim 8. Çok bir fark yok yani.
Bundan sonra biz de son last click atarız, tamam mı?
Ben last week atmadım. Ben özellik bastım bak böyle. Ama bak işte böyle.
Ah, yürüyemiyorum.
Bizim ama pasifimiz de özel yani. Bekle pasifin gelsin. Öyle her şeye hop tutup alınmaz.
Aha, ne oldu, yakalayamadım. Ha?
Ama sen kule altına kadar da kovalama bence.
Kovalamıyorum canım. Karasat çıksın diye zorladım orada. Şimdi karasat alacağım. Late'de tek.
Ben de almak istemiyorum.
Late'de tek. Ah, karasatı gitti. Şu, aynı anda Q atı 6 olduk bu arada. Sen almadın.
Malphite geliyor. Malphite geliyor sanki biz değil. Yalnız benim daha yeni geldi ultim.
Ya.
Daha yani.
Olsun. Olsun, o çok öndeydi. <laughs> Dayanamadım, attım kafa.
Ve yalnız benim öldürmem.
Ama sende kaldı.
Gel. <laughs> Ayıp ayıp değil mi?
<laughs> Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Tam o noktayı ortalayamadım sizi ya. Çok hızlı gelişti her şey.
Biz buna bekleme süresi çıkarız.
Ya kule.
Çık çık çık. Hadi hadi.
Hadi gidelim. Karısı ruhum sömürdü karısı.
Karısı mı o çocuğu değil mi?
Karısı o, karısı, eşi. Çocuğu değil. Sana kim çocuğu dediyse ağır yalan söylemiş.
Karısı biraz küçükmüş. Karısı şu arkadaki değil mi?
İşte çıkardığı ruh. Karısının ruhu o.
Ha, ha tamam o. Ben küçük küçükler vardı ya.
Ha, onlar çocuklar işte.
Onlar seni bir şey sanıyorum.
<laughs> Onlar çocuklar işte.
Ha işte dedim.
Çocuk değil daha doğrusu.
Kulemiz.
Sperm olarak geçiyor ama neyse.
Tövbe estağfurullah.
Şunları bir aynı anda kafalayalım. 6 saniye benimki.
53 saniye benimkisi bekle.
Tamam, beklerim.
Sen girersin. Sen gösterme.
Önce kızları kes. Kızları çok dövüyor bizi. Önce kızları kes. Bak bilmiyorlar karakteri. Kızları önde bıraktılar. Yorick'in en güçlü yanı kızları. Gank mi aldık?
İyi artık. Kötü değil.
Neyse, sıkıntı yok.
Biz de ona gidelim mi? Ona gidelim mi?
Hadi biz de gidelim ona. <laughs> İkimiz gidelim hadi.
Abi bunlar ejder mejder de alalım.
Ejder'e kafa atmamız yok mu? <laughs> Şuna Q atayım da hareket hızı alayım.
Evet.
Ben kafa atıyorum bunu. Dayanamayacağım. Ne kadar range'im?
Yavaşladı.
Ah, selamun aleyküm, biz geldik.
Ulan bu niye her şey bana kalıyor?
Hiçbir fikrim yok. Canım sıkıyor bu olay. Kıskanıyorum.
Kulemiz gidiyor yalnız.
Ama kulemizin içinden geçiyor. Yorick'in en güçlü yanı da bu kule açma özelliği. Yok mu şurada bir Q atam da hareket hızı alam.
Hadi verelim.
Senin ultin geldi değil mi? Senin ultinle de burada şimdi bir şeyler yaparız.
Geldi.
Dur ama hemen atma, ben çok uzağım.
Tamam.
Tamam, kuleyi vermedik. Çok iyi oldu bu.
Kuleyi alırız şimdi. Onlar çıktı ama. Nasıl vuruyoruz abi? Şulop vuruyor.
Kaya gibi.
Gerçekten kaya gibi. Görmeniz lazım falan. E'ye de bas. E alan hasarı geliyor. O ne lan?
O götüne bir şey taktırmış öyle. Niye o kadar hızlı koşuyor?
Ben de anlamıyorum.
Al.
Hadi çıkalım.
Tamamdır.
<laughs> Mission complete. Hadi gidelim.
Senin ultin var mı? Mesela alacağım.
20 saniye sonra.
Yok, çıkma çıkma çıkma.
20 saniye sonra, 10 saniye sonra bunu da keselim. Şu atalım da can azalsın.
Şöyle geldi şimdi ben.
Bekle şimdi. Az geri çık, az geri çık, az geri çık.
Ben de atayım. Benim kara almam lazım.
Heh, güzel.
Bunun için ama kill çalmama gerek var mı bilmiyorum. Kara hasat lazım.
Flash atmana gerek var mıydı? Ben onu düşünüyorum şu an.
Kara hasat lazım kardeşim.
Hadi gidelim base'e. Daha fazla dövmeyelim çocukları.
Sıraya gidelim ya. Sen git sonra ben gideyim. <laughs> Vallahi ben.
<laughs> Hayır, benim aklımdaki şey şu.
Çünkü kule gidiyor.
Kule gitsin, sıkıntı yok. Benim aklımdaki şey şu. Biz 5 kişi birine kafa attığımızda olabilecek sonucu <laughs> düşünemiyorum. Hadi gidelim. Gaya gibi. Hacı bu ne hak? Ne oldu bize ölen, bu karakterle ölen birileri mi var cidden? Yazık. Hadi ben öldüm bir kere ama dive attık diye öldüm. Yetiştim galiba ben.
Vallahi yapıyorlar. Ben sola gittim.
Bıraklama kuleyi. Pis kaltak. İyi, karısını kestim. Şu an Koray Yorick main biri olarak bu videoyu görünce üzülecek.
Üzülecek diyecek ki bu nedir?
Bu nasıl bir Yorick oynayıştır?
Şu karılarını bul. Karını vuracağım. Alo ama yardım lazım bana. Ya
Flash attı. Tek kafaya 2 kill.
ben Yorick'i burada iyi yaptım da midde oyun bitiyor.
Kaya gibi Sams. <clears throat> Sürekli şu espri yapasım geliyor. Çok kötü.
Kimse ultisini açmıyor ya. Yok açmış da. Bende ulti var şu an.
Şu kuleyi açıp base atacağım ama.
Alev var ya.
Şu aleve almak lazım, alev.
Alev var ya.
Ama benim manam yok işte. Base atayım. Alevi verdirtmeyin şu an. Base atıp gelince biz başlayalım.
Ben buradayım.
Tamamdır.
Bir totem alsana gereken.
Bir pembiş alacağım.
En güzeli şeydi ya ama. En güzeli Zyra'ydı.
Toteme yerim kalmadı biliyor musun? Ama ultilerimiz olduğu için hiçbir şey yapamazlar. Bende 219 AP var. Bir de ama midden çok yarayacaklar. Dur dur. Hatun. Ulan şerefsiz hatun beni öldürtüyordu. Ben base attım gene.
Of, çok fena vurdu bunu gördüm.
Koş. Dur bir dakika. Ayakkabı almamışız. Ama bu beyaz Malphite ne kadar tatlı öyle.
Sat kuleyi sattım. Beyaz mı alsaydım?
Ejder'e başladılar bu arada. Ben bu kuleyi satar ejdere giderim.
Benim ultim 30 saniye var. Yardım etsenize ya. Bunu.
Şuraya bir yardım lazım bana.
Geldim. Geldim. Ultim var.
Şu ejderi sen tank alsana sen bir ejderin tankını.
Tamam.
Şu arkadan vuran.
Çekilecek yok mu ya? Yedik.
Bottan da iyice yardılar. Neyse ama alev önemliydi.
Alev çok önemli.
Ulti atmaya geliyorum bota. Gel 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 gel. Ultileyeceğim botu direkt. İki kule verdik ama değerdi.
Bence de.
Selamünaleyküm Breminler. Önce
Midden gidiyor. Kule geldim.
ben sana bekliyorum şu an. Yakınlar.
Yan yana.
<laughs>
Abi bunu var ya Orhun'la oynamak lazım esasında.
Koray ne güzel küfür ederek girer biliyor musun?
Koray aynen aynen. Düşünün mü? Koray efsane olur. Geldi beytimiz var bizim.
Kaya gibi. Hayır bir de 30 saniye sonra gene geliyor benim ultim.
Koyuyor. Benim ne kadar var? Sen %40 mısın?
%35'im şu an.
30 saniye mi senin beklemen?
Aha, daha 40 yapamadık.
Benim 84 şeyim.
Ha şey mi ultim mi? Benim 53.
Ultim.
Ulti şeyden kırmızı üründen şey girdim ya.
Ha.
Ulti bekleme girdim. Bir saniye ultim.
Benim yok.
Şöyle kitle konu. Ama birine vuralım önce. Birini kesmezsek onlar bizi kesecek.
Tamam. Tamam.
Almadı.
Olmadı.
Flash,
Ultim yokken girmeyelim bence bir daha.
Aynen flash'im yetmedi ya. Yetişmedi flash'im. Zhonya da lazım bana. Ya benim en büyük sıkıntım ne oldu biliyor musun? Mecai ruhum gitti. Ben Mecai'yi aldım. 10 ruh gitti.
Zırh mı çıktın?
Yok Mecai.
Ayakkabı. Ben öyle yapacağım. Hayır, ayakkabı.
Sen zırh çık. Ben AP çıktım.
Aynen. Ben zırh çıkacağım.
Hafif tanka da ihtiyacımız var. Hayır. Bir de bunlar fit olan tarafmış yani. Güçlüleriymiş. Kasanlarıymış. O sıkıntı oldu. Ben fark etmedim onu.
Hmm.
Şimdi Zhonya ve Rabadon yapınca tek atacağım hepsine.
Ben ne alsam benim bekleme süremin azalması lazım arkadaş. Biraz tank mı çıksam? Benim ultim var senin.
Benim de var.
Ama bir kişiye at.
Ben atsam mı bir kişi? Ya mit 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 mit. O kuleler çok gidiyor.
Pingim var pingim. Pingim.
Okey. Kuleler gidiyor. Şimdi hareket hızı alacağım. Bizim takım beraber gezmemiz gerekiyor da Yorick'ler çok ayrı kittiriyor ya. Yorick tamamen şey oluyor ya. Win odaklı bir karakter burada. Yani sürekli ayrı kittirerek bizi dağıtıp kazanabilirler. Lane tutamayız o kadar çok.
Benim pingim biraz çıktı ama. Yanlış ultiyi gördüm. Bunu inşallah bir daha görmem.
Bu çok tank ya. Karısı emcükliyor beni. Pis kadın. Ruhumu emdi ya. Oraya girmeyin.
Ya bizimkiler ne yapıyor?
Benim canım yok.
Çık. Çık.
Flashsız, hatta flash'ımız olmadan girmememiz de gerekiyor. Rabadon alamayacağım.
Ultim yok, bir şeyim yok. Ne yapacağım ben bununla? Ne anlatıyorlar acaba?
Bu 13 level.
Ben biraz tankla çıkacağım ya. Karışık bir şey yapacağım.
Donmuş eldiven alabilirsin. Baksana.
Şununla başladım.
Mecbur flash'ı vereceğim burada.
73 saniye ultim ya. Ultim çok şey. Zayıf. Ultim yok benim ya.
Benim Zhonya'm var, sıkıntı yok.
Çık. Çık çık.
Aa, tutuştur attı ya. Tutuştur attı ya.
Şifa attım az önce attım ama şifa.
Tutuştur attı ya. Dibime girip tutuştur attı sadece ya.
Çok can çalıyorlar ya. Rabadon alamam şu an. Kimse morali almadı değil mi bizim takımda? Kötü oldu. Zonya'dan önce keşke morali alsaydım. Moralsizlikten kesemiyoruz adamları. Çok can çalıyorlar çünkü.
Diyorsun. Gerçi evet. Moral.
Direkt bak, direkt bitirmeyi oynuyorlar. Bu direkt kazanmak için yapılan bir şey. Bu eğlence odaklı bir şey değil ya. Anladın mı? Ama ben eğlendim, güzeldi. Güzel kafa attım. Hemen laf soktu hemen aşağıdan.
Yazamadım da.
Challenger yazdı.
Challenger.
Neyse bu da böyle oldu.
Yazamadım ya.
Güzel bir video oldu. Onu atarım.
Abi Malphite'e gerek var mı gerçekten?